Bu infaz yasası teklifinin koronavirüs salgını nedeniyle, buna bağlı olarak bir mücbir sebep nedeniyle ortaya çıkmadığı çok açık bir şekilde görüldü. Yani hem Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüleri hem de komisyon başkanı yaptığı konuşmalarda bu infaz yasasıyla ilgili teklifin bir yıldan fazladır hazırlandığını ve tartıştığını söyledi. Biz de zaten bunu söylüyorduk. Yani bunun bir mücbir sebep nedeniyle, koronavirüs salgını nedeniyle cezaevindeki son derece olumsuz ve tehditkar koşulları nedeniyle cezaevindeki tutuklu ve hükümlülerin sağlık ve yaşam koşullarının dikkate alınması sonucunda salınmaları gerektiğini söylüyorduk. Ve bunun aslında koronavirüs salgınıyla bir alakası olmadığı çok net olarak görünmüş oldu, itiraf edilmiş oldu. Aslında bakacak olursak 3-5 maddede halledilebilecek ve bir günde çıkarılabilecek infaz yasasında eşitliği ve adaleti öngören bir teklifle bu işin çoktan halledilmesi mümkünken iktidar fırsatçılık yaptığı için cezaevlerinde olan insanların halen cezaevinde kalmalarının esas müsebbibidir. Bunu çok açık bir şekilde söyleyelim. Bu 70 maddenin içinde bir sürü konu var. Bunlardan bir tanesi infaz mahkemeleri düzenlemesi. Ne aciliyeti vardı? Yoktu. Ama işte fırsatçılık yapalım, bunu da halledelim dedikleri için. Ya da bazı maddeler var ki cezaları ağırlaştırıyor. Ya koronavirüs salgını nedeniyle cezaevlerinde tehdit altında olan tutuklu ve hükümlerin salınması meselesini ceza artırımı maddeleriyle ne alakası var? Fırsat bu fırsat diye 70 maddelik bir paketi getirdiler ve şimdi meclisi bununla meşgul ediyorlar. Ama esas önemli olan cezaevlerinde ağır sağlık tehdidiyle, yaşam tehdidiyle karşı karşıya bulunan 10, 20, 30, 40, 100 kişiye varan koğuşlarda kalan tutuklu ve hükümlerin sağlık ve yaşam hakkını tehdit ediyorlar. Bu yetmiyor. Bu iktidar başka bir fırsatçılık daha yapıyor. Şöyle bir şey söylediler dün. Bunu da konuştuk. Meclis Genel Kurulu'nda da konuştuk. Kendilerine de söyledik. Efendim, sağlık emekçilerine şiddet meselesini de bu paketin içine sığdıralım. Şimdi sağlık emekçilerine uygulanan şiddet meselesinde en hassas parti Halkların Demokratik Partisi'dir. Bu konuda kanun teklifi vermişiz aylar öncesinden. Bir kenara itilmiş, ellerinin tersiyle itmişler bütün teklifleri. Şimdi ne yapıyorlar? İnfaz yasasının içine sağlık emekçilerine yönelik şiddetle ilgili bir madde sıkıştıralım diyorlar. Bu kadar gayri ciddi bir davranışları var. Bu kadar ciddi, bu kadar önemli Türkiye'deki sağlık emekçilerine yönelik şiddetin bu kadar ciddi tartışılması gerekirken, bu kadar önemli ele alınması gerekirken, bunun toplumsal bir sorun olduğu çok açıkken bunlar ne yapıyorlar? Arada bir madde ihdas edelim, geçiştirelim. Bu böyle olmaz dediğimiz zaman sanki topluma biz buna karşı duruyormuşuz gibi bir hava yaratmaya çalışıyorlar. Habertürk televizyonunda Özlem Zengin Bu yalanları anlatıyor. HDP engelliyor diye. Ya bizim CHP'nin, İYİ Parti'nin verdiği kanun tekliflerini siz engellediniz. Bizim bu konudaki araştırma önergelerimizi siz engellediniz. Habertürk televizyonu da böyle bir yalanın ortaya yayılmasına imkan sağlıyor. Bunu da çok ayıplıyoruz doğrusu. Sağlık Komisyonu toplansın diye kaç haftadır önerge veriyoruz. Sağlık Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız haftalardır koronavirüs salgını çıktığından beri Sağlık Komisyonu toplansın diye teklifte bulunuyorlar, talep ediyorlar. Sağlık Komisyonu'nu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı toplamıyor. Şimdi durum budur. Dolayısıyla tekrar söyleyelim ki bizim derdimiz sağlık emekçilerine yönelik şiddet konusunda kanun teklifini bir an evvel geçirmektir. Ama bunu böyle infaz yasasının içine sıkıştırıp alelacele geçirmek değil, fırsatçılığa son verin. Bu fırsatçılığınızla bu koronavirüs salgını günlerinde bile bu toplumda birlik, bütünlük, dayanışmanın gelişmesi gerektiği günlerde bile işiniz, derdiniz fırsatçılık. Nasıl olur da iktidara bir adım daha bir şey kazandırırız? Nasıl olur da iktidarın bekasını sürdürebiliriz? Fırsatçılığınıza son verin. Şimdi biz dedik ki bu koronavirüs salgınını kullanarak yandaşa af çıkaralım anlayışından uzak durun dedik. Durmuyorlar. Yandaşa af çıkarmak için şimdi bu infaz yasasını tartışıyoruz. Bu bir özel af teklifidir. Çok açık, net, özel af teklifidir. Başka bir şey değildir. Bu bir yandaşa af teklifidir. Rahşan affı sözünden sonra Türkiye siyasi hayatına ve toplumsal hayatına yandaş affı sözü de yazılmış ve kazılmış olacaktır. Bütün toplum bunu böyle tartışmaktadır artık. Yandaş affı. Niye? Bunun af olduğunu teklifi getirenler de biliyor. Ama neden söylemekten çekiniyorlar? Çünkü toplumun tepkisinden korkuyorlar. İkincisi, neden söylemiyorlar? Bir af olursa nitelikli çoğunlukla meclisten geçmesi gerekir. Yani muhalefet partilerinin önerilerine de ve oylarına da ihtiyaçları vardır. İşte bunu bypass edebilmek için, muhalefet partilerini dışlamak için de bunun af olmadığını iddia ediyorlar. Gelin, muhalif olana af yok, sadece yandaşa af var anlayışından vazgeçin. Bütün muhalefet partilerinin önerilerini de kapsayarak bu infaz yasasındaki adımların hep birlikte atılmasını sağlayın. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Siz yandaşı affedeceğiz, muhalif olanı cezaevinde tutacağız, hatta cezasını ağırlaştıracağız anlayışında bu işi sürdürdüğünüz müddetçe toplumda bunun yandaşa af olarak algılanmasından başka hiçbir yolu olmayacaktır. Bakın bizler burada maske takıyoruz. Cezaevindekiler takamıyor. Bakın bizlere burada kolonya ve dezenfektan dağıtılıyor. Cezaevindekilere kolonya ve dezenfektan dağıtılamıyor. Biz burada sosyal mesafe diye Aralıklı olarak duruyoruz ama cezaevlerinde 30-40 kişi aynı koğuşta kalırken aynı durumu yaşatma imkanına sahip değiller. Bunu anlatıyoruz. Dolayısıyla infazda eşitlik ve adalet olmalıdır diye bir kez daha söylüyoruz. Bunun çeşitli yolları var. Bunu da söyledik hep. Bütün önerilerimizi meclisteki gruplara sunduk. Özellikle iktidara madde madde önerilerimizi sunduk. Bütün önerilerimizin ne olduğunu biliyorlar. Bunları anlatmıyorlar kendi partililerine ama ne olduğunu biliyorlar. Bu konuda atılabilecek adımların neler olduğunu evrensel hukuk normlarına bağlı olarak da, demokratik hukuk ilkelerine bağlı olarak da, Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası demokratik sözleşmelere bağlı olarak da anlattık, anlatmaya devam edeceğiz.